Sakal seni güzel için taşırım, ben seni kesemem kara sakalım. Sakal seni güzel için taşırım, ben seni kesemem kara sakalım. Güzelleri görünce hafif kaşırım, ben seni kesemem kara sakalım. Güzelleri görünce hafif kaşırım, ben seni kesemem kara sakalım. İhsaniyem sakal iki gözümsün, elimde sermayem büyük kozumsun. İhsaniyem sakal iki gözümsün, elimde sermayem büyük kozumsun. Güzelleri görünce hafif kaşırım, ben seni kesemem kara sakalım. Güzelleri görünce hafif kaşırım, ben seni kesemem kara sakalım.
Evet efendim, Zuhal Topal'la Sofrada sürprizler bitmiyor. Bayrama özel bomba gibi bir haftaya hazır mısınız? Zira sizin için büyük sürprizlerimiz var. Sizler bize yazdınız, dediniz ki bizi de alın, bizi de alın da herkes görsün bakalım bizler nasıl yemek yaparız diye. Kimlerden bahsediyorum? Damatlardan bahsediyorum. Bu hafta Zuhal Topal'la Sofrada bayrama özel damatlar, kayınvalideler yarışıyor.
Benden bahset.
Evet bakalım dolmalar saracaklar, mantılar açacaklar, neler olacak çok merak ediyorum ve hemen bu özel ve güzel haftanın ilk konuklarına dönüyorum. Sezgin, kayınvalidesi Fadime Hanım ve eşi Yeşim.
Yeşim Hanım.
Yeşim Hanım, hoş geldiniz, nasılsınız?
Bomba gibiyiz.
Bomba gibi geldi zaten. Ne güzel çaldın Sezgin, ağzına eline yüreğine sağlık.
Evet. Vallahi sizi gördüm ondan, yoksa o kadar iyi çalamıyorum.
Evet, bana arkadaşlarım söyleyince ben isim hafızam çok zayıf ya. Görünce ama hatırladım. Biz yıllar evvel sevgili İlker Ayrık'ın programında değil mi bir yarışma sunuyordu.
Var mı? Söz vermiştiniz, sözünüzü tuttunuz.
29 Ekim'de
Ne söz vermiştim Allah aşkına?
Seni programa alacağız, bir kere daha evlendireceğiz demiştiniz de yemek yaptırdınız, yapacak bir şey yok.
Şaka. <laughs> Doğru.
<laughs>
4-5 sene oldu mu?
Oldu.
O zaman da ben evlilik programı sunuyordum.
Evet.
Peki siz ne zaman evlendiniz Yeşim? Senden dinleyelim.
şu an 20 yıllık evliyiz.
Bir.
Nasıl yani?
21.
20 yıllık evliyiz.
Ya 21 elinden öpeyim. Yine aynı şeye döndük. Hesapladım, tek tek saydım. Kurban olayım sana ya.
Ha, doğru ya, o zaman da siz beraberdiniz.
Tamam 21.
Ha bir daha. Aa, hatırladım ben.
Bak.
Neden bir de ben evlendireceğim demiştim. Sen söyle.
Evet, tekrar yeni bir, hani devamlı biz gelinlik giydiği için, Yeşim devamlı evlilik yaptığımız
Çünkü
Ama 21 yılı tekrar bir program eşliğinde yapmadık ya.
için. Ya Allah'ım ya Rabbim ya, kurban olayım. Zuhal Hanım 2000 yine sayacağım. Bir saydım, bir daha saydıracak.
say say. Say.
2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015.
Evet. Evet. Ne oldu bu tarihlerde? Dur ya 2021'e kadar.
Aa, bayağı da nefes varmış ha bende. Bayağı nefes varmış. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020.
Gel gel 2021'e gel.
Kaç etti? 20.
21 yıllık evliyiz.
2021. 21.
Ha 21.
Lanet olası.
21 yıllık evliyim ben.
Sana daha bir yıl gibi gelmiş ama ona 20 yıl gibi mi gelmiş acaba
<laughs>
Ah.
Sezgin'e? Nasıl oldu?
Vallahi.
Evet, siz nikah mı tazeliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi bir canımız sıkılıyor.
Anlatsanıza.
Ben buna gelini gidiyorum, götürüyorum, evleniyorum. Ne yapayım anam, başkasıyla olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bununla yapıyorum. Ben mi kurban oldum?
Bir de biz davetler de bastırmayı düşünüyorduk bir ara. Takılar gelsin, altınlar gelsin, paralar gelsin.
Oh ne güzeldi o.
O maddi yönüne bakıyor, ben maneviyat yönüne bakıyorum.
Biraz zor gelir artık. Siz zamanda kaç kere şey yaptınız?
Çok zor.
Bu işlem gerçekleşti.
5-6 kere oldu.
Toplamda 11 yıla kadar yaptık herhalde.
11 yıla kadar sürekli nikah tazelenmiş anladığım kadarıyla.
11 yaptık. Hatta yok. Yine yanlış.
O
Dur bakayım, bir orta yolu bulacaklar ikisi karı
12'de yaptık.
neyse
koca.
Yaptık.
Yaptınız
karıştırdım yine ben.
Onun görüntülerini ben size vereceğim.
yaptınız. O görüntüleri istiyoruz. O görüntüleri istiyoruz.
Vereceğim. Lütfen yayınlayın. 10, 10 diyor ya, 11 diyor ya. 12, 13 göreceksiniz.
Evet.
Gelinlik arabası bile ne yaptım?
Yayınlarken rakam da değil.
Yapma ya.
Hatırlamıyor ya.
Aa, nasıl hatırlamazsın böyle bir şey Yeşim?
Ya.
Bazen dün ne yediğimi unutuyorum Zuhal Hanım, yapmayın.
Gelinlik giydirdim.
Aa, kaç kere giydin?
Albüm bastırdım.
Daha ne yapsın bu adam?
Ben ne yapacağım?
Sana daha ne yapsın ya?
Ya
Yemek.
Zaten sıkıldım ben,
ben ona ölürüm.
Neyse,
yapmasın ya.
Yapayım, yapayım, yapayım.
aa sen yok artık ya.
Sıkıldım ben.
Bana kazanmış mıydınız o zaman para?
Biz çok büyük paralar kazandık.
Gerçekten.
Allah'a şükürler olsun 300 TL.
Şimdi <laughs> ama 300 TL'nin tamamı değil yani.
Tamam, 300 TL.
150'si onda, 150'si bende.
150'sini bölüştürdü.
Olur mu? Ayrı ayrı.
İyi para kaldırmışsınız yalnız.
Tabii canım.
Vallahi iyi kazandık.
Hatta onu bozdurduk bozdurduk
Ay.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
harcadık.
Vah vah.
Para hiç önemli değil be.
Değil ya.
Vallahi billahi oradaki o dostluklar, kardeşlikler, yani İlker abinin o yaklaşımı,
Evet ama hatırlıyorum, çok güzel bir ortamdı.
Çok
canlı,
Bayağı da
zevkliydi. Çok
hiç önemli değil.
eğlenmiştik.
matraktı.
Şimdi bu hafta da öyle olacak inşallah ama bizim biliyorsun 15.000 TL ödülümüz hiç de fena olmaz yani.
İnşallah.
Şimdi bir 2,5 saat.
Şimdi onu alak, onu alak da almazsam zaten kaynanan beni yolar büyük bir ihtimal.
Al al da al da gitme kardeş.
Yok canım.
Öyle mi?
Tamam mı? Ama ben yine paradan yana değilim.
Şans.
Ben burada şampiyonluğumu göstereyim.
Tabii huzur olsun.
Bu bana göstertmiyorsun, göstertmiyorsun dedi. Ben buna göstereceğim.
Niye göstertmiyor Fadime Hanım?
Ben göstereceğim.
Göstertecek. Şimdi size gösterecek.
Ben göstereceğim. Ben kaynanama göstereceğim.
Gününüzü görecek.
Vallahi para da değil. Kimi hak ediyorsa onu alsın yani.
Yapacak bir şey yok.
Ben de illa al git de demiyorum.
Daha bu çocuk ne yapsın be?
Yemek karıcığım, yemek.
Paramparça etmişken. Vallahi şanslısınız ya. Vallahi billahi.
Çok.
Aa vallahi.
Vallahi billahi ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Yemin ediyorum.
Nasıl mutfakla arası gerçekten Yeşim?
Çektiklerim benim bak.
Mutfakta kendisini ya bir ya iki kere görmüşlüğüm var. En son 2 gün önce gördüm. Onu ama güveniyorum. El lezzeti Dün yaptığı kadarıyla ondan önce iki günde iyiydi, çok iyiydi.
Yine rezil etti beni.
Şaka, 20 yıldır iki kere mi gördüm mutfakta? Bir tanesi de bizim
Evet ya, valla.
Vallahi
Ama şimdi bundan sonra diyorum
yüzümüzden olmuş ama.
birini ablam da gördü, birini de kaynanam da gördü, başka görmedi.
ki ya bugünden sonra da her mutfakta onu bekliyorum.
Aa, bekle gelsen bu.
Hiç yapmayacağım.
Ben tabii ki...
Markete de ondan bekliyorum.
Ha, markete de beraber mi gideceksiniz?
Demeyecektim.
Tabii.
Aman gelmesin.
Şimdi ya...
Hatta ben gitmeyeyim.
Gelmesin, kurban olayım.
Gelmesin mi? Ne yapayım, karıştırıyor mu
Yok gelmesin.
Ha ben de yalvarıyordum.
ortalığı?
O karıştırır beni, ben kaynanamla gitmek istiyorum.
Vallahi.
Evet.
Nasıl kayınvalideler aranız?
Ay kurban olurum ben o.
Ay ne de sever kayınvalideciğimi.
İlk göz ağrım da onun
Allah'ım.
Şimdi benim için de ne kadar acayip biliyor musun?
için.
Şuradan bakıyor hep böyle gelinler kayınvalideler ya. Şimdi bir beyefendiyi soracağım size biraz ama markete gönderelim de damat da dedikodusu yapacağız yani.
Evet.
Ne yapayım ben o zaman yine karımı tercih edeyim.
Pardon yani.
Yarın bu yok, karım yine yanımda.
Aa,
Bana bak yani
Evet.
çok fena.
marketteki partnerini iyi seç Sezgin.
Bak karımın ama benim o zaman bir öbür damadım da var.
Ay ay süpersin. Ay.
Ben de o zaman ona derim.
Bak.
Ya pabucun gitti yine dama.
He. İlk damadım da kızım son damadım da kızım daha nişanlılı.
Kaç? Ha.
Daha damat olmadı, nişanlılı daha.
Damadım ikinci damadım.
Ay üzerine bizde diyorlar ki yeni elti geliyor diyoruz üstüne.
İkinci damadım.
Sana da yeni ay. Papucun da mı atılacak?
Atılmaz atılmaz.
Anam anam bir görele bir görele bir görele.
Yok.
Ya ben var ya çok merak ediyorum neler.
Abo.
Gerçekten hiç bu kadar merak etmemiştim. Yani bu programda çok şey gördük ama gerçekten bu hafta damga vuracak Zuhal Topal'la Sofrada tarihine. Özellikle senin damgan.
Bir yemek yapacağım, bir yemek yapacağım, bir yemek yapacağım.
Sakin.
Ama var ya göreceksiniz.
Yapacaksın. Yapmazsan bak vallahi lahmacun söylettirme.
Bunlara göstereceğim. Ona değil de buna göstereceğim.
Şu eve lahmacun söylettirme Sezgin. Söyleyenler oldu.
Yapacağım, neler yapacağım.
Yapacak. Dur bakalım.
Yapacağım.
Siz gene de bana bir kuşbaşı kaşarlı söyleyin de erkekler giriyor şimdi iki kere mutfağa girmiş.
Yapacağım. Vallahi yakabilirim.
Ne olur ne olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Tabakları yalayacakmışız böyle.
Peki şimdi yani konuşacak çok şey var. İnanın şu sohbeti hiç bitirmek istemem ama biliyorsun olayın...
Ben de çok özlemişim vallahi. Yemin ediyorum. Acayip özlemişim.
Şimdi biz her hafta mecburi yemek izliyorsunuz değil mi programı?
Evet.
Ben her gün izliyorum.
Teşekkür ederim.
Hastası.
Hastası mı?
Hastası.
Geçmiş olsun. Bu hafta daha da sizi
Yatarak izler genelde çok hastası.
Hastası.
krizlere gireceksiniz.
Her gün izliyorum.
Şimdi biz bu hafta diyeceğiz ki damatlarımıza aynı gelenek, aynı kurallar devam ediyor tabii ki. Hepsini yapmakla hükümlü olduğu bir yemek var. Bu hafta da damatlarımız bize sıkı durun. Yaprak sarma yapacaklar. O parmaklarla çok merak ediyorum nasıl saracaklar. İster zeytinyağlı sararlar, ister etli yaparlar. Orası onlara kalmış.
Yaktınız bizi.
Yaprak dolması. O kıllı kıllı parmaklarla çok merak ediyorum.
Şöyle böyle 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 saracağım.
Serçe parmağı, abi parmağım gibi olacak.
Aha böyle böyle. Aha böyle böyle saracağım.
Sezgin abi incelikte istiyorum.
Ya görüşürüz.
Tabii ki isterse damatlarımız zeytinyağlı da yapabilirler, etli sarma da yapabilirler. Bu tercihi onlara bırakıyoruz.
Ben size etli yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.